Sevgili izleyiciler, jant deyip geçmeyin. Türkiye'de bir firmanın ürettiği jantlar dünyanın birçok yerine ihraç ediliyor. Üstelik bunlar farklı jantlar.
Kimi on bir bin, kimi otuz beş bin, kimi de yüz bin lira. Bir otomobil almıyorsunuz. Bu fiyatı jantlara ödüyorsunuz. Kimi gösteriş için, kimi performans için aracındaki farklı aksesuarları değiştirse de jant bunların başında geliyor ve arkamdaki on beş jantın da ayrı ayrı hikayeleri var. Biz de üreticisinden bu hikayeleri dinlemeye geldik. G Y R Wheels'ın kurucusu Recep Küçükhüseyin egzotik araç meraklısı. Kendime yapayım derken başlayan serüveni onu Las Vegas'a taşıdı. Rulet masası jant büyük ses getirdi.
Las Vegas'ta müşterimiz çok özel bir jant talebiyle bize geldi. Ee, rulet masasından jant istedi. Amerikan firmalarına sorduğunda işte altı ay, sekiz ay, bir yıl gibi zaman vererek müşterimizi hep oyalamaya gidilmiş. Zaten hemen bir hafta gibi bir zamanda jantını, tasarımını yaptık, müşterimize yolladık.
Egzotik ve lüks araç pazarı her yıl yüzde yüz büyüyor. Lüks araç kullanıcıları jantlarıyla baba oğul ilişkisi yaşıyor diyor Recep Küçükhüseyin.
Bu jantta tabii e, çocukluğumuzdan gelen duygularla şeyler, yani Batman karakterinin işte aracında kullandığı hatlardan bu jantı biz çıkarttık. Hatta bunun da ismini işte G R B T M koyduk. Yani bu jantın en özelliği kolları bu jantın dönüktür. Yani rüzgarı alıp fren sistemini ona göre soğutup fren sisteminin e, kırılmasını engelliyor bu jantımız. Evet, kesinlikle. Mat siyah örnek veriyorum. Parlak siyah istiyorlar bizden genelde. E, bu tabi Avrupa ve ülkemizde bu şekilde geliyor. Yani ülkemize agresif ve sade jantlar tercih ediliyor. Yani boyası. Ama e, işte Dubai taraflarında, işte Asya, Arap ülkelerinde daha çok bu şekilde daha gösterici, renkli jantlar, işte üç boyalı jantlar.
Daha mı gösterişli olmaya başlıyor? Hı hı.
Yani
Fiyatı yüz bin liraya kadar çıkan dövme jantların üretim süreci de zorlu.
büyük bir kütük malzemeyi alıp bunu e, sekiz saat beş yüz elli derece gibi büyük fırınlarda ısıtıp e, belli bir homojenleştiriyoruz. Ondan sonra bin yıl dağın tepesine koyuyorsunuz bu jantı, düşünün. Yani karı, kışı, soğuğu, bütün felaketleri biz bu janta veriyoruz.
Haberleri sunduk sevgili izleyiciler. Saat